Hocam merhaba.
Merhaba Arda.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Sorumuz, diş estetiği kalıcı mıdır?
Eee, diş estetiği tedavilerini kendi arasında branşlaştırdığımız zaman bazıları kalıcıdır, bazıları geçicidir. Mesela bunlara örnek verelim Arda. Eee, diş beyazlatma işlemi estetik bir tedavidir. Ama tükettiğimiz çay, kahve, renkleştirici gıdalar, sigara, kola gibi içeceklerle kahve mesela bunların tüketimiyle geri dönmesi kısa süreli olabilir.
Kahve.
altı ay, senede bir gibi dişlerimizi beyaz, beyazlatmak zorunda kalabiliriz. Eee, ama mesela örneğin bir laminateveneer tedavisi kalıcı bir tedavidir. Ortalama on sene boyunca dişlerde herhangi bir renk değiştirmesi olmadan, eee, kalıcı bir tedavi sağlanmış olur. Yani estetik tedavileri kendi arasında ayırdığımız zaman ne istediğimizi belirleyip ona göre, eee, tedavi olmak zorundayız. Örneğin, eee, bir düğünümüz var. Dişlerimizin beyaz olmasını istiyoruz. Beyazlatma yaptırıp sonrasında altı ay sonra tekrar bir beyazlatma şeklinde devam edebiliriz. Ama dişlerimizin hep kalıcı, güzel, beyaz kalmasını istiyorsak beyazlatma yerine laminateveneer tedavisini, yani dişlerin ön yüzeylerine yapıştırdığımız ince porselen yaprak tedavisini kullanmamız gerekmekte.
Hocam peki düzenli aralıklarla dişimizi beyazlatmamız, dişimize herhangi bir zararı olur mu ileride, uzun vadeli düşünürsek?
Hmm, şimdi belli süreler derken bunu kastediyoruz. Bazen, e, ev beyazlatma sistemleri uyguluyorlar insanlar. Nedir bunlar? İşte gidiyorlar herhangi bir, e, alışveriş sitesinden beyazlatma jelleri alıyorlar. İçinin, içeriğinin ne olduğu belli olmayan tozlar kullanabiliyorlar. Bunlar tabii ki zararlı olur. Ne oluyor? İşte haftada bir dişlerine beyazlatma yapıyor evde. Sürekli ilk başlarda güzel oluyor. E, kalıcı bir beyazlık kalmış hissine kapılıyorlar ama sonrasında dişlerinde mine yüzeyinde erozyonlar, e, ciddi sıkıntılar. Yani beyazlatma işlemi evde kendi başına yapılabilecek bir tedavi değildir. Ee, insanlar son zamanlarda bunlara yönelmeye başladı. Tabii ki orada gördükleri reklamların etkisinde de kalıp bu tedavilere yöneliyorlar. Ee, ciddi sıkıntılar, dişlerde aşınmalar, erozyonlarla karşılaşabiliyoruz. Yani dişlerinizi beyazlatmak istiyorsanız hekim kontrolünde altı ay, bir sene gibi sürelerde yaptırmanız gerekiyor. Yani tedaviyi belirleyip kalıcılığını, kısa süreli kalıcılığı mı istiyoruz yoksa uzun süreli kalıcı mı bir tedavi mi istiyoruz? Bunu belirleyip ona göre tedavi olmamız gerekiyor.
Bu diğer tedavilerde de geçerli değil mi hocam? Mesela dolgu da aslında düşünürsek birçok çeşidi var. Kimisi estetik bir dolgu oluyor. Bunların da kalıcılık süresi var.
Tabii ki. Şimdi mesela, e, tedavileri sınıflarsak estetik dolgular. Ön dişlerimize estetik dolgularla da, e, telafi edip rengini açıp, e, güzel bir görüntü sağlayabiliriz. Ama bunları sıralamak gerekirse en kısa sürede geri dönüşü olan tedavi beyazlatmadır. Ondan sonra estetik dolgular gelir. Ondan sonra laminate veneerler gelir. Yani En kalıcı estetik tedavi laminateveneer uygulamasıdır. En kısa süreli estetik tedavi de diş beyazlatmaktır.
Eee, diş beyazlatmayı da o zaman süresini uzatabilmek için, kalıcılığını koruyabilmek için dediğiniz gibi renkleştirici gıdalardan uzak durmak.
Sigaradan uzak duracağız. Mesela bu tarz, e, durumlara dikkat edip hekim kontrolüyle tedaviyi daha kalıcı hale getirebiliriz.
Evet hocam, vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için teşekkür eder. Bir sonraki Dişe Dokunur sohbetlerde görüşmek dileğiyle.
Rica ederim Arda'cığım. Bize takip etmeyi, sorular sormayı, e, birbirinize tavsiye etmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle.